Bana sürprizin mi var? Neymiş sürprizin? Aa, taç mı yaptın bana çiçeklerden? Aa, nasıl yaptın bunu? Çok güzel olmuş, bakayım. Ay dur, sana takayım mı önce? Bakayım. Hop, bak bakalım bana. İyi, çok güzel oldu.
Sen de tut.
Bana mı takalım? Tak bakalım. Aa, koptu.
Kopmadı.
Ne yapacağız Rüya? Sana bir şey söyleyeceğim. Parka bak, bomboş. Çılgınlar gibi girmeyelim mi ikimiz parka şimdi? Geç bakalım. Çık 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 çık. Kaydıraktan mı kayacaksın önce? Rüya, Rüya. Kaydıraktan mı kayacaksın diyorum, sen Rapunzel gibi cama çıktın.
Aşağı atlayacağım.
Saçını uzat bakalım da buradan tırmanabilecek miyim? Yok Rüya, biraz daha uzaması lazım saçının. Ama sonra çıkarım herhalde. Kayacak mısın şimdi?
Kaymayacağım.
Aa, niye geldin o zaman kaydırağa? Sallanmak için mi? Anneciğim salıncaklar orada, kaydırak buradan kayılıyor. Hadi kay bakalım. Hop. Sallayayım mı seni biraz?
Bak göstereyim.
Aa, tahterevalli. Hadi bakalım geç.
Yeni yeni bak.
Ben mi oturacağım buraya da?
Bak.
Ay Rüya çok ağırsın.
Bak.
Aa, Rüya çok ağırsın. Ay Rüya, köpekler. Gel yanıma. Yanıma gel.
Yok yok manzara.
Onlar ne yaptı biliyor musun şimdi? Onlar iki arkadaş ya. Onların ikisi de parkta kalıyor. Şimdi burada bir tane ev köpeği var. Ev köpeği. O onu görünce tanımıyorum. Bu benim arkadaşım mı değil mi diye düşündü. Soruyorlar herhalde birbirlerine. Ben öyle düşünüyorum hep, biliyor musun?
Daha çok bana doğmuş dövüyorlar.
Ne?
Bana daha çok dövüyorlarmış gibi geliyor benim.
Bence arkadaş olmak istiyorlar. Sence öyle değil yani. Salıncağa binecek miyiz? Efendim anneciğim, ta tepeye çıkmışsın.
Şunu duvara çıkabilir miyim?
Duvara mı? Nerede duvar?
Bak şuraya.
Nerede? Buraya mı çıkacaksın? Neden peki?
Ya da ağacı.
Ne yapacaksın anneciğim? Ay elektrik çarptı beni. Ne yapacaksın duvarda?
Duvardan aşağı atlayacağım, kaçayım.
Kaçış mı? Oradan öbür tarafa geçemezsin ama duvara çıkmayı deneyebilirsin. Dene bakalım çıkabilecek misin? Şurada dene bak, burada tuğla daha az, gel. Belki daha kolay olur çıkman. Hem düz. Burası düz değil. Hadi bakalım. Hadi yapabilirsin. Sana güveniyorum. Çık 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 çık.
Biraz yardım etsen.
Nasıl yardım edeyim sana? Bence yapabilirsin. Ayağını koy, öbür ayağını da koy. Hemen atla, sıçra.
Anne o kadar çok boşluk yok.
Tamam işte onu biliyorum. Ayağını birini buraya koyacaksın. Öbürünü yana koyup yukarıya sıçrayacaksın hemen. Olmadı mı? Ay başına mı geldi? Ne oldu? Buraya mı çarptın başını? Bakayım bir dur, kanıyor mu yoksa, dur. Yok ya, kan falan yok. Çok mu vurdun anneciğim? İyi geçmiş o zaman. Şimdi mor çiçeklerimi toplayacaksın. Rüya sana bir şey söyleyeceğim. Arkadan biri geldi.
Sakin kalk yavaşça. Merhaba. Bence biz parktan kaçmayalım diye bizi gözetlemeye gelmiş. Aa, neydi bunun adı? Kara hindiba. Uç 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 kara. Nerede? Başka yok mu? Bir tane mi vardı? Ay çok kara hindiba bu, doğru söylüyorsun. Bizim aradığımız bak ne ya bu çiçeğin adı? Bence bir şey söyleyeyim mi? Bu taç sana benden daha çok yakıştırıyor ya. Hadi bakalım. Çiçek toplamaya devam ediyoruz. Dur ben de toplasam acaba? Şu morlardan birazcık ben de mi toplasam? Ne yapsam?